Üst kat, asma kat 1+1 daireye dönüştürülüyor. 10 tane kaçak 1+1 daire var. Ve bu kaçak dairelere belediye elektrik, su ve doğalgaz veriyor. Ve şu anda bizim raporumuzda eğer okuduysanız belediye asli kusurlu. Ya zaten kamu görevlilerine de şu anda hiçbir şekilde biz yargılanmıyorlar. Tabii ki bütün deprem davalarında bu ortak sorunumuz. Ama bizim burada bir başka ortak sorunumuz da bilirkişi raporlarının birbiriyle çelişmesi. Yani bir üniversiteden gelen raporla diğer üniversiteden gelen rapor birbiriyle tamamen zıt. Yani biz şimdi vatandaş olarak yani ülkemizdeki profesörlere, hocalara güvenemeyecek miyiz? Yani zaten adaletle ilgili çok büyük sıkıntılarımız var, güvenemiyoruz. Mesela bizler mağdurlarız. Neden bu ülkede mağdur insanlar adalet arıyor? Yani biz sonuçta evlerimizde oturup yaslarımızı tutmamız gerekti. Yani biliyorsunuz yasın bir süreci var. Bizim bu süreçleri atlatmamız, yani yasımızı yaşamamız gerekirken biz sokaklarda, mahkemelerde adalet aramak zorunda kalıyoruz. Yani haklı olan biziz ama adalet arayan da biziz. Mesela onların müebbet hapis cezası alıp bu yüzden onların adalet araması gerekirken biz adalet arıyoruz ve mesela Gazi Üniversitesi'nden gelen raporla KTÜ'deki raporda çelişen bir şey var ki orada biz binada oturanları suçlu durumuna düşürecek bir ifade kullanılıyor ve deniliyor ki binanın garaj katından kolon kesilmiştir. Burası binanın garaj katı. Şimdi ben binada oturan bir şahıs olarak bu garajı hiç kullanamadım. Kesinlikle ne aracımı koyabildim ne başka bir şey koyabildim ve şurada S11 kolonu var mesela. Onu özellikle göstermek istiyorum. Şimdi ben mimar ya da mühendis değilim ama bir vatandaş olarak baktığım zaman ben o S11 kolonunu oradan kesmiş olsam o demirleri orada bırakmam. Tamamen sıfırlarım, üzerini kapatırım ve aracımla şuradan rahatça inip gelir aracımı park ederim. Ama gördüğünüz üzere S11 kolonunun demirleri, her şeysi, parçası burada. Yani mahkeme heyeti burada bir yanılgıya düşüyor ve bu konuda da bizi kesinlikle dinlemek istemiyorlar. Yani S11 kolonu garaj katında var ama zemin katta yok. Zemin katta yok. Ve buna rağmen davada tutuklu hiç kimse kalmadı. Ne iş yeri sahipleri ne mühendis kesinlikle tutuklu kalmadı. Zaten müteahhiti başından beri yakalayamadılar. Orada da yine bir serzenişte bulunacağım. Özellikle soruşturmayı yürüten savcıya, Savcı Erhan Birol'a gerçekten serzenişte bulunmak istiyorum. Çünkü 2 ay boyunca bu davanın, yani bu binanın soruşturmasını yürütürken müteahhitleri kesinlikle ne gözaltına aldı ne yurt dışı yasağı koydu. Yani bu tamamen bana şöyle bir mesaj veriyor. Ben bir vatandaş olarak, evladını kaybetmiş bir anne olarak şu mesajı alıyorum ben. Siz rahat rahat kaçabilirsiniz.
Tamamen savcımız yani müteahhitlerimize bu mesajı verdi ve gerçekten de bizim binanın ilk bilirkişi raporu çıkmazdan birkaç gün önce Nizip Küçük Yer bir sürü laflar çıktı, işte binanın raporu çıkacakmış dendi. 3 gün önce bu insanlar kaçıverdiler. Ve şu anda da onların avukatı Arslan Şen gerek bizim davamızda gerekse başka davalarda şu cümleyi kuruyor. Bir kırmızı bültenin devlete olan maliyetini biliyor musunuz? Peki bir savcının işini doğru düzgün yapmamasının devlete olan maliyetini biliyor musunuz? Ben gerçekten bunu sormak istiyorum.
Ya da herhangi bir canın nasıl bedeli
Evet, hesaplanabilir. Yani savcı işini yapmıyor. Benim canım gitmiş, canımın bedelini umursamıyorlar. Onun değeri yok. Yani biz kime ne dert anlatacağız? Bu sefer de mahkemelerde biz tutulan avukatlarla karşı karşıya gelmek zorunda kalıyoruz. Yani ben mağdur bir insan olarak, biz hepimiz mağdur insanlar olarak neden adaleti biz arıyoruz? Neden hakimler, savcılar bizim yanımızda değiller? Gerçekten bu konuda bize yardımcı olmanızı istiyorum açıkçası.
Daha var aynı şekilde, yani bu binanın hepsi kesildi.
Şimdi Sayın Vekilim, en son gelen rapor KTÜ'den geldi. Bir defa üniversiteden buraya yerinde gelip denetim yapan hiç kimse yok.
Evet, Yapılmıyor.
Diğer raporlarda kopyala yapıştır yöntemiyle raporu hazırlamış göndermişler. İddia odur ki
Şekilde yani o da kesildi. O sağlam geliyor raporu. Veya şurada şu ön tarafta mesela en az 15 tane ayak gördünüz ilerideki ortadaki.
Ha, efendim Serdar, merhaba.
Aynı şekilde. Veya örnek bu bodrum, otoparka indiğimiz bodrum, zemine ayak bastığımız zemin. Zaten ayakta boyalar meydanda zaten. Bu boyayı nasıl yaptılar yani? Fazla bu pabuç diyorlar. Biz pabucu indik, pabuçtan bulduk bunları diyorlar. Bu kadar pabuç payı olursa bu boyayı nasıl yapmışlar yani? Öyle bir mantık yok. Burası pabuç bunun altında. Ya pabuç burası değil. Burası otoparkın zemini. Pabuç bunun daha aşağısı. Bu normal pabuçtan çıkan filizler üst kata çıkmak için yani şöyle bu ayaklar üstüne ilk pabuçtan çıkan filizler. Bakın burada da örneği yani Sayın Vekilim. Burada da kısa olan filizler şunlar. Sonradan demirciler gelip üst kata bağlantı yapmak için şu uzun filizler buna bağlanıyor. Kalıp alınıyor, üstüne beton dökülüyor. Kepçe olay yeri temizlerken mesela bunun yarısını temizlemiş, yarısı kalmış. Bunun veya diğerlerinin de tamamını almış. Yani beton enkazıyla beraber tamamını almış. Yani bunun üstünde de yine aynı şekilde şunun gibi donantılar vardı. Ama kepçe çalışırken onu almış. Tabii buna kesildirseniz o S3 de kesilmiştir. Diğer şurada diğer en az şöyle ortadan bakabilirsek, kamera olarak da görebilirsek. Yani bunların onlardan bir farkı yok Sayın Vekilim.
Yani bunların hepsi sağlam. Yani bunların o kesilmiş binanın ne farkı var? Veya az önce arkadaşlarım dediği gibi yani ben kullanacaksam otoparkta arabamı park edeceksem bana bir çıkar fayda sağlamıyor. Ben arabamı park etmek için bunu yine bana engel. Ben arabamı park etmek için alan açtımsa ben bunu kökten keserim ki arabamla rahat yanaşayım. Yani kullanma amacına uygun olsun. Bu bana hiçbir şekilde fayda sağlamayacak veya başka bir arkadaşıma fayda sağlamayacak. Yani bizim olayımız şu. Bodrum kat, yani binanın bodrum katı, otoparkı sağlam ama yanlış bilir kişilerin düzenlediği raporlarla olay yeri çarpıtılaraktan dükkan katı, zemin ve asma katta yapılan tadilatlarda orada kesilen eksiltilen ayakları bodrum katta gösterip olayı faili meçhule çekip yani sanki bina sakinleri, ölenler suçluymuş gibi bizi suçlayıp içeride insanlar kalmadı. Herkes beraat etti, dışarıda geziyor şu an. Yani biz kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz, kendimizi anlatmaya çalışıyoruz. Yani haklıyken haksız duruma bizi düşürüyorlar. Yani siz kullandığınız ortak alan budur. Siz ortak olanda şey yapın. Ama bina yapıldı yapıldı. Buraya bir tane araba inmedi. O kadar sık ayak var Sayın Vekilim.
Siz kendiniz arabanızla girecek, düşünecek olursanız.
Yani bina yapılmış, ayak sayısı çok olduğunda otopark kimse kullanamıyor. Araba indiği zaman dönemiyor, park edemiyor ve geri çıkamıyordu burada. Yani boş kaldı burası. Yıllarca boş kaldı. Yani siz de dikkat ederseniz bunlar hepsinin yapılı durum. Şu aralara ayak, araba girmesi, manevra yapması mümkünatı yok. Ki yani bütün komşularım da zaten biliyorlar. Hiç kimse kullanamadı, burası boştu. Ama ne yazık ki dükkan katında, asma katta yapılan tadilatları bodrum katta yapılmış gibi gösterip kendileri dışarı çıktılar bir şekilde.
Asma katı yani sorun buranın üst katı.
Zemin katı, asma katı.
Mağazalar yerlerini açmak için
Evet, evet.
Yani kolonu mağazanın
Evet,
mağazalar yer açmak için ayak kesip
Mağazalar
mağazanın
Yok, hayır, görmedim. Yani ama sürekli perdeler çekilip işte bu iş yerinde tadilat var denildi. Zaten ilk önce kendileri kullandılar. Bir Bellona mobilya mağazası açmak için kullandılar. Daha sonra burada biraz büyüdükten sonra farklı bir iş yerine geçip burayı kurumsal şirketlere kiraya verdiler. Evet. Yani orada da zaten tadilatlar, tamiratlar yapıldı. Kurumsal şirkete kiraya vermeyle de doymadılar. Bu sefer asma katı 1+1 daireye çevirip içeriye 10 tane daire yapıp Suriyeli aileleri doldurup oradan gelir elde etmeye
Bina girişinden harici arkadan bir kapı açılmış.
Evet, arkadan
Asma kata bir kapı açılarak merdiven sağlamış üstte bu binanın üstüne iki binanın ara bahçe boşluğu zaten kapmışlar dükkanlarını. Bahçe boşluğunda bir şey kalmamış, onu kapatmışlar. Hem dükkanlarını genişletmişler hem asma katı genişletmişler.
Alt kat dükkanı genişletiyor. Üst katı ve asma kata 1+1 daire. Hem yan taraf bina, hem bu bina hem iki binanın ara boşluğunda yaşam alanları oluşturuyor. Onların da hiçbir ruhsat izin yok.
İzin yok ve bina yıkılınca o yaşam alanları ortaya çıkıyor Sayın Vekilim. Yani belediye de sağ olsun kusursuzca gizlemiş.
Bizim binanın, yani bizim kullandığımız kapı ön tarafta, arka sokaktan haberimiz yok. Zaten otoparka da arabayı indiremediğimiz için kimsenin arka tarafta solda kimsenin haberi yok.
Arka sokakla bizim işimiz yok.
Yani otoparkta bir gün kimse kullanamadı ki arka sokağa gelsin, arabamı park edeyim de binaya çıkayım.
Haberimiz
Veya bina girişi arkada değil, ön tarafta mecbur geçeceksin. Arkadan geçecek yer yok. Yani binanın iki bina ara boşluklarını kapatmışlar. Yani arabayı buraya park etsen köşeyi dönüp gelmen lazım, çok uzuyor mesafe. Mecbur arabamdan geldin veya yaya geldin, evin girişi ön tarafta olduğu için ön taraftan giriyorsun. Arka sokakta yapılandan hiçbir tadilattan haberimiz olmamış.
Evet, haberimiz oldu.
Sayın Vekilim, ben de şunu ileteyim. Burada BİM vardı. BİM'i öğütler, BİM'i öğütler, böldüler, bir astar çektiler, günlerce altta tadilat yaptılar. Oraya Eva denilen bir makyaj malzemesi satılan bir yer açtılar. Nereye yapıldı biz bilmiyoruz. Orada da yargı sıkıntı var. Onu da dile getirmemiz lazım.
Ya zaten ilk
Daha sakin, evet,
Şimdi şöyle yapacağız.
depremden sonra defalarca
bir sakin bir yere geçelim.
Hava da kararıyor,
tadilat oldu.
Evet, bir gidelim.
çocukların için risk olmasın.
Evet.
Şöyle yapacağız. Ben küçük bir şey... 6 Şubat depremlerinde Nizip'te yıkılan ve 51 yurttaşımızın canına mal olan Furkan Apartmanı'nın enkazındayız. Biraz önce bu apartmanda oturan, bu apartmanda canlarını yitiren arkadaşlarımız, yurttaşlarımız bir bilirkişi gibi anlattılar bugün. Bakın bu ülkede 6 Şubat'tan sonra deprem suçlarını yargılamak için kurulan özel mahkemelerde bilirkişi raporlarındaki sıkıntılar, savcıların görevlerini iyi yapmaması, suçların üstünün örtülmesi için belediyelerin ya da siyasilerin devreye girmesi yüzünden pek çok davada tek bir tutuklu bile kalmadı. İşte o davalardan bir tanesi de Furkan Apartmanı davası. Biz bugün Furkan Apartmanı'nın enkazındayız. Burayı bize göstermek istedi mağdurlar. Tek tek açıkladılar. Bilirkişinin görmesi gerekenleri, farklı bilirkişi raporlarında ortaya çıkması gerekenleri ortaya serdiler. Bu ülkede depremden sonra haklarını arayabilmek, adalete kavuşabilmek için mağdurların her birini adeta bir bilirkişi haline çeviren bu yargı düzeni, haklarını arayabilmek için bütün metrekare metrekare olayları takip etmek zorunda yurttaşları bırakan bu adalet sistemi bugün 51 canın karşılığında bu apartmandaki korkunç mağduriyetler karşısında 19 Temmuz'da bir karar verecek. Bu kararın adalete uygun olmasını, bu kararın deprem suçları karşısında örnek bir karar olmasını talep ediyor burada yurttaşlar. Biz burada enkazı gezdik. Şimdi hep beraber buluşup, konuşup Son karar gününe kadar burada adaletin sağlanabilmesi için ve bir daha bu suçların yaşanmaması için, bu mağduriyetlerin yaşanmaması için birlikte neler yapabileceğimizi konuşacağız. Şimdi buluşmaya geçiyoruz.
Temmuz'da karar duruşması olacak. Daha bizler araya çıkmıştık mesela. Neyin ne olduğunu anlamadan. Yani biraz böyle baştan sağma yapma gibi geliyor bana açıkçası. Daha doğrusu ben daha net ifade edeyim. Mahkeme heyetinin yanlı olduğunu düşünüyorum ben. Yani çünkü bizi hiç dinlememesi, bilirkişi raporlarının böyle birbiriyle çelişmesi. Yani biz bu ülkede mağduruz. Evlatlarımızı kaybettik, anne babalarımızı kaybettik, eşlerimizi kaybettik. Yani biz adalet aramak zorunda kalıyoruz. Hani bizim aslında evimizde oturup gerçekten yasımızı yaşayıp hani bu süreci, inanın bizler daha şoktayız. Yani hepimiz burada sanki o bina hala yıkılmadı, biz hala orada oturuyoruz. İşte ben evdeyim, hepimiz evdeyiz, çoluğumuzu çocuğumuzu karşılıyoruz, akşam yemeğimizi yiyoruz, sabah kahvaltımızı ediyoruz. Hala o kafadayız. Yani biz hala gidenlerimizi kabul edemedik. Ama bu süreçte bir de daha mahkemeyle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Ve gerçekten kimsenin de desteğini göremiyoruz. Aslında Nizip'te çok siyasi var, çok siyasetçi var, çok önde gelen insanlar var. Ama bu bir tane binanın yıkıldığını kimse duymak istemiyor. Yani zaten biz aileler psikolojik olarak çok büyük baskı altındayız. Bir de daha mesela şu an biz 5. günümüz adalet nöbeti başlattık ve insanlarda şu tepki var. Bu ülkede adalet yok ki. Ya işte gidenlerimiz geri mi gelecek ki? Ya da işte biz orada sanki bir gösteri yapıyormuşuz gibi gelelim biz de sizinle alkış çalalım mı? Yani insanların duyarsız olması da inanın bizi yıpratıyor. Zaten bizim için orada bir saat beklemek inanın çok zor. Çünkü orası benim evimdi. Ben giriyordum, çıkıyordum, çocuklarımla oturuyordum, komşularımla oturuyordum. İnanın akşam saat 6'da başlıyoruz biz ve saat 7 olduğu zaman üzerimizde çok büyük bir psikolojik yorgunluk oluyor. Zaten orada beklemek, orada bir şeyler için mücadele etmek çok zor. Madem ki hani bize bir şey demiyorsanız da, destek olmuyorsanız da geçerken laf atmayın ya da küçümser gibi bakmayın. Yani çok duyarsızlaştı insanlarımız. Yani Nizip'in önde gelenleri de hiçbir şekilde, hiçbir STK Furkan Apartmanı'na değinmedi. Hiçbir siyasi Furkan Apartmanı'na değinmedi. Yani şurada ben açıkçası bir Nizipli olarak hani Nizip'ten şunu bekledim. Yer yerinden oynamalıydı ya. Nizip'te 4. bölge deprem bölgesi. Yani burada yaşayan çok eski insanlar, mesela 100 yaşında, 90 yaşındaki insanlar, kendi babaannemden örnek vereyim, 100 yaşındaydı ve ben 100 yaşıma kadar kızım Nizip'te böyle bir deprem görmedim dedi. Deprem yaşanmayan bir yerde biz deprem yaşıyoruz ve bir tek bizim binamız yıkılıyor. O zaman bu binada bir şey var. Mahkeme heyeti bunu nasıl görmezden gelebilir? Nasıl bizim sesimizi duymamazlıktan gelebilir? Bunlar gerçekten beni Bir mağdur olarak çok rahatsız eden şeyler.
Sayın Vekilim, ben şunu eklemek istiyorum. Projesiyle mimari projesi birbirini tutmuyor. Bu bütün raporlarda belirtilmiş durumda. Binanın ana kapısı bir raporda, ön caddede bir projede arka sokakta. Müteahhit en üst kata kaçak kat yapmış. Bu da raporlarda mevcut. Asma katlar tadilat görerek 1+1'e çevrilmiş. Belediye tarafından bunlara adres verilmiş, doğalgaz, elektrik, su abonelikleri alınmış. Buna da yardımcı olunmuş. Artı bu tadilatlar yapılırken şehrin uzak bir noktasında yapılmıyor. Şehrin merkezindeki bir apartmanda yapılıyor bu tadilatlar. Yani hiçbir bir devlet görevlisi oradan geçerken bu tadilatı görmedi. Şikayet olduğu söyleniyor. Şikayeti araştırıyoruz. Resmi olarak bunu ispat edemiyorum. Şikayet olduğu belli ama. WhatsApp hattından şikayet yazılmış. Oraya resmi görevliler gitmiş ama hiçbir işlem yapılmadan, tutanak tutulmadan çıkmışlar. Suriyelilere kiraya verebilmek için o dükkanları, asma katları eve dönüştürmüşler. Eve dönüştürürken kolonlarda yine tadilatlar yapmışlar. İçerisinden pis su borularını geçirmişler. Ve bunların resimleri de ne kadar da çelişkili olursa olsun raporların hepsinde mevcut. Raporlarda bir şey daha var. Yapılması gereken kolonun yapılmadığı veyahut kaydırılarak yapıldığı da belirtiliyor. Beton kalitesizliği de belirtiliyor. Yani binanın ilk yapılışından yıkıldığı güne kadar müteahhidi, mühendisi, dükkan sahipleri, iş yeri sahipleri hepsi el birliğiyle bir şeyler yapmış. Azdan çoktan hepsinin suçu var. Ve bunun bir duruşmada, özellikle 5. duruşma yanlış hatırlamıyorsam bunların serbest bırakılması bizi şok etti. Yalnız serbest bırakılmadan önce ben ismini açık açık vermek istiyorum. Mustafa Doğan İnal isimli bir avukat. Cumhurbaşkanı'nın avukatı olduğunu herkes tarafından bilinen bir isim. Daha önce Türkiye'de FETÖ borsası kurduğu söylenen bir isim. Bu ismin devreye girdiği, tutuklulardan, onların yakınlarından çok ciddi miktarda para talep ettiği, bunu Nizip'te söylemeyen kimse yok. Herkes söylüyor. Ama iş şeye geldiğinde, böyle resmiyete geldiğinde insanlar konuşmaya korkuyor. O kişi devreye girdikten sonra bunların bir serbest bırakıldığını inanıyor. En azından ben ona inanıyorum. Siyasi bir baskı mı yapıldı? Rüşvet mi verildi? Ne olduğunu biz çözemedik. Sadece şunu sormak istiyorum. Ben mühendis değilim, mimar değilim. Dedelerimizin 100 yaşındaki yığma yapı dediğimiz evleri bile hasar görmesine rağmen ayakta kalabilmişse, yıkılmamışsa bu bir tane bina neden yıkıldı?
Bunu bilen bir tanesi söylesin. Bunu mahkeme heyeti de söylesin. Hakimi de söylesin, savcısı da söylesin. Veya bir mühendisler odasından biri çıksın, mantıklı bir izahat yapsın buna. Ya benim 100 yaşındaki dedemin evi, samimiyetle söylüyorum, sallandı, ağır hasar aldı ama ayakta kaldı, yıkılmadı. Neden bir tek bir bina yıkıldı? Ve bu projeye müsaade edenler, iskan belgesine imza atan yetkililer, dükkan katlarına iskan verilmiyor. Diyor ki dükkanın üstündeki evlere iskan verilmiştir. Onlara iskan veriliyor. Ya bir binanın alt katları bitmeden üst katlarına iskan verilebilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi? Ama hiç kimse hakkında, kamu görevlileri hakkında soruşturma açılmadı. Müteahhit zaten ilk günden gözaltına alınması gerekiyordu. Yani Maraş'ta, Hatay'da, Malatya'da her yerde ilk gözaltına alınanlar apartmanların müteahhitleri oldu. Fakat Nizip'te müteahhitler gözaltına alınmadı. Ta ki Nizip'in raporu çıkacak dendiği son 2-3 gün içerisinde Seçkin Hanım'ın belirttiği gibi bir anda müteahhitler kayboldu, yurt dışına kaçmışlar. Ondan sonra bunlar hakkında tutuklama kararı çıktı. Eminim ki bunlar içeriden bu bilgiyi aldılar. Nizip'in başsavcısı bunları niye gözaltına almadı? Her yerde gözaltılar sürerken burada niye bu işlem yapılmadı? Ve bu yurt dışına kaçan müteahhitlerin avukatı Ersan Şen'e de benim bir çift sözüm var. Ya para için insan kendini bu kadar mı kötü duruma düşürür? Bu kadar mı aşağılık olur bir insan? Kırmızı bültenin devlete maliyeti ne kadarmış? Mahkeme heyetine şunu söyleyebiliyor. Tutuklanmama garantisi verin, müvekkillerimi getireyim. Bu kadar basit mi bu işler? 51 tane can gitti burada ya. 51 tane. Ya böyle insanlar nasıl gelecek geri? Senin müvekkillerin tamam, mahkeme heyeti belki onu da yapardı. Serbest bırakan mahkeme heyeti belki onu da yapacaktı. Fakat tepkilerden mi çekindi, ne oldu bilmiyorum. Onun talebine karşılık vermedi ama bir avukatın böyle bir talepte bulunması bile bence çok düşündürücü bir durum ya. Yazıklar olsun kendisine. Sadece dediğim gibi bir yetkili, bu işten anlayan, inşaattan anlayan, mühendis, mimar, kim olursa olsun. Ya bir tanesi çıksın Allah aşkına desin ki bu bina 40 bin tane küçüklü büyüklü binanın olduğu şehirde bu bina şundan dolayı yıkılmıştır. Mantıklı bir izahatta bulunsun. Biz de adalet arayışından vazgeçelim. Bize mantıklı bir izahatta bulunsunlar. Vazgeçelim. Ama mümkün değil. Ya yaklaşık 1200 tane ağır hasar, orta hasar alan bina var, ev var. Ama hiçbiri yıkılmadı ya. Hepsi dayandı bu depreme. Şunu düşünüyorum. Demek ki deprem olmasaydı bu bina belki kendiliğinden yıkılacaktı. O kadar ciddi maddi hatalar yapılmış. Para kazanma hırsı adına dükkan sahipleri, müteahhidi, mühendisi hepsi el birliğiyle bir şeyler yapmış.
Göz yumulan, Aynı biçimde sonrası takip edilmeyen, aynı biçimde bir tek kamu görevlisinin tutuklu olmadığı onlarca dava devam ediyor. Sizin çok önemli bir özelliğiniz var bence. Çok kıymetli bir özelliğiniz var. O da şu, deprem bölgesinde yıkılan apartmanlarda ailelerin sevdiklerini kaybeden, maddi hasara uğrayan, mağduriyet yaşayanlar birlik olamadıkları zaman o davaların böyle bir akıbete uğraması da çok normal oluyor bu adalet düzeninde.
Evet.
Böyle sizin gibi apartman ismiyle adalet arayışına girmiş olan Adıyaman'da, Maraş'ta, Malatya'da, Antakya'da, İslahiye'de, Nurdağı'nda başka aileler de var. Her biri kendi adalet mücadelesini vermek zorunda bırakılıyorlar ne yazık ki. Devletin bu deprem sürecinden sonra özel görevli, özel yetkili olarak açtığı deprem dosyalarının bakıldığı mahkemelerde sizin anlattığınız bu bilirkişi raporlarındaki çelişkiler ya da eksiklikler, bir tek kamu görevlisinin bile bırakalım yargılama sürecine dahil edilmesi tanık olarak ya da bir biçimiyle ailelerin, adalet isteyen ailelerin bir nebze olsun adalet duygusunu yerine getirmek için mahkemeye bir kere bile çağrılmamış olması.
Evet.
Söylediğiniz gibi belediyelerin bu konudaki büyük eksiklikleri, kamu sorumluluklarını yerine getirmemiş olmaları, aslında suçun bir parçası olmuş olmaları. Bütün bunlar ne yazık ki, ne yazık ki bütün deprem dosyalarında çok benzer biçimde ilerliyor. Bakın, apartman adıyla anılan artık platformlar, ailelerin bir araya geldiği inisiyatifler kuruldu. Herkes kendi adaletini kendi aramaya mahkum ediliyor bu ülkede. Olacak iş değil.
Evet. Evet.
Yani 6 Şubat gibi büyük bir yıkımdan sonra olması gereken bu devletin zaten aileleri bu işin peşini bırak, yani takip etmek durumunda olmadan zaten bu adaletin tecelli edebileceği koşulları yaratmasıyken bir de bizim ailelerimiz her biri biraz önce hocamın söylediği gibi bir yas süreci yaşamak durumundayken o yasın içerisinde bir de bir hesap sorma, bir adalet arayışına girmek durumunda kaldı. Sohbetimizin bu kısmında biraz da şunu konuşalım. Acılar çok büyük, eminim anlatacak çok şey var. Daha sohbet ederiz, konuşuruz ama biraz önce de ifade ettim. Son duruşma memleketin adalet tarihine yani kara bir leke olarak yazıldı gerçekten de. Fail avukatlarının ortaya koyduğu söylemler, Sadece can acıtmakla kalmıyor. Bir de üstelik yani bu cüreti nereden aldıklarını da sorgulatıyor insana.
Evet.
Yani bana garanti verin ki mahkemeye getireyim söylemleri ya da biraz önce ifade edildiği gibi kimi avukatlara ilişkin dava dosyası üzerinde siyasi baskı yaptıklarına ilişkin kimi değerlendirmeler. Şimdi bunların ortaya çıkarılmasını sağlamak ve hayır öyle değil duygusunu size vermek durumunda olan bu devlet yani bu adalet sistemi.
Evet.
Ama biz çok iyi biliyoruz. Memlekette maalesef adaletin tartısı bozulalı çok oldu.
Evet.
Şimdi biraz önce Seçkin Hanım Nizip halkının işte kimi tepkilerinden ya da tepkisizliğinden bahsetti. Yani kimsenin adalete güveninin kalmadığı bir yerde bazen sizin çabanız her gün orada yani acılar yaşadığınız yerin önünde beklemek durumunda kalmanız boş, beyhude bir çaba gibi görünüyor olabilir. O yüzden buradan Nizip halkına da seslenelim. Sizin de oturduğunuz, çocuklarınızla yaşadığınız, annenizi babanızı yaşlılığında huzurlu bir yaşlılık geçirsinler diye yanınıza aldığınız apartman olabilirdi. Olabilirdi yani. Çünkü kimse alt katında ne olduğunu bilemez. Alt katındaki dükkanda ne olduğunu takip edemez.
Evet.
Takip etmek de zorunda değil ayrıca yani. Artık bir kere bu artık belediyenin sorumluluğu. O yüzden bu davaya Nizip halkının da sahip çıkması için 19 Temmuz'a kadar birlikte neler yapabileceğimizi konuşalım.
Evet.
Bu şehrin emek ve meslek örgütleri var, odaları var, meslek erbapları var. Bu konularda mesleğin de aynı zamanda hani alnına bir leke sürülmüş olan bütün o müteahhitlik işleri, bütün o denetleme işleri, bütün o kamu işleri açısından sorumluluk sahibi olan, onların da bu odaların da bu emek meslek örgütlerinin de bu 19 Temmuz'daki davada bizimle beraber duruşma salonunda olması, takip etmesi, o sürece kadar sizin adalet çığlığınızın bir parçası olması için neler yapabileceğimizi de konuşalım. Belki birer mektup yazarak, ziyaret ederek birlikte, yani dosyayla ilgili özetleri onlarla paylaşarak ve davaya gelmelerini rica ederek. Bu şehrin pek çok siyasetçisi var elbette. Siz söylediniz. Nizip bu şehrin en büyük ilçelerinden bir tanesi. Burada tek bir apartman yıkılmışsa bunun neden olduğunu ortaya çıkartmak hepimizin boynunun borcu. Ama şunu ben ifade etmek isterim. 19 Temmuz'da ne karar verilirse verilsin, siz bu adalet mücadelesinden vazgeçmedikçe ve birliğinizi bozmadıkça, yani yan yana durmaya devam ettikçe o dava bitmez.
Siz yan yana durdukça ve bu adalet mücadelesini takip ettiğiniz sürece de biz Emek Partisi olarak da her koşul altında yanınızda olduğunu ben söylemek istiyorum.
Sağ olun.
Keşke daha önce buluşabilseydik. Bunda bizim de kusurumuz var, eksiğimiz var, zaafımız var. Ama bir irtibatlanamadık yani. Bu geçtiğimiz süreçteki sizin adalet çığlığınızın daha çok kamuoyuna yansıması sonucunda aslında biz de burada aileler bir araya gelmiş, yan yana bir adalet mücadelesi veriyor bilgisine sahip olduk. Bu da ne kadar ses duyurmanın zor olduğunu bir kere daha hatırlattı gerçekten de. Sizin vesilenizle ben Antep'te, işte Islahiye'de, Nurdoğan'da, Nizip'te böyle bedeller ödemek zorunda kalan, adalet mücadelesi veren ama sesini duyuramayan herkese de seslenmek isterim. Bize ulaşsınlar. Aileler de yan yana gelsin, yan yana getirelim aileleri de yani. Deprem suçları çünkü bir apartmana, bir ilçeye, bir mahalleye özgü değil maalesef.
Evet.
Bu böyle bir buluşma, birleşme de hepimiz için çok önemli olur. Yapabilirsek diyelim ki başka adalet arayan, deprem suçları yüzünden adalet arayan başka ailelerin de sadece Antep'te değil diğer illerde de olabilir. Yani burada davaya davet etmek, onların da benzer şeyler yaşadıklarını kamuoyuyla paylaşmak, adalet mücadelelerini birleştirmek için de belki bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Bunları birlikte planlayalım isterseniz.